Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi PKK terör örgütüyle sürdürülen bir ikinci müzakere döneminden Türkiye geçiyor. Ve bu çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan bir Öcalan Komisyonu var. Ve bu Öcalan Komisyonu'nda Öcalan'ın gündeme getirmiş olduğu fikirlerin tartışıldığını görüyoruz. Bu çerçevede değişik kişilerin ve kuruluşların da komisyona davet edilerek görüşlerinin alındığını, kayda alındığını gördük, tespit ettik. Bu kuruluşlardan birisi de barolardı. Bu arada gelen barolardan bir tanesi de Diyarbakır Barosu'ydu. Ve Diyarbakır Baro Başkanı daha sonra bir yayın organına yapmış olduğu açıklamada Kürdistan bölgesinden 3 baroyla katıldıklarını ifade etti. Türkiye'nin hiçbir bölgesi Kürdistan değil. Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde Kürdistan'dan bahsetmek, Türkiye'nin belirli barolarını bir başka ülkenin barosu gibi göstermek aslında karşı karşıya olduğumuz zihniyetin amacının ne olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Bu zihniyet bölücü, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milletine düşman olan bir zihniyettir. Bu açıklama suçtur. Zafer Partisi olarak bu açıklamayla ilgili olarak bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bir suç duyurusunda bulunduk. Bundan sonra da bu tür devletin ve milletin bölünmez bütünlüğünü hedef alan bütün eylem ve açıklamalarla ilgili Zafer Partisi olarak siyasi açıklamaların ve cevapların dışında hukuki anlamda da gereken adımları atacağız. Sorularınızı cevaplandırmaya hazırım bunun için.
Başkanım.
Evet, buyurun arkadaşlar. Peki, teşekkürler, sağ olun.